Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile George Washington Üniversitesi'nde verdiği konferansın ardından Amerika'nın Sesi olarak özel bir söyleşi yapma imkanımız da oldu. Çavuşoğlu ilk olarak Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry ile yaptığı görüşmede ele aldıkları konuları anlattı ve Kerry'nin Ankara'yı ziyaret etmeyi planladığını açıkladı.
Tabii Amerika ile bir araya gelince özellikle var olan ciddi sorunları görüşüyoruz ve Suriye konusunda da kritik bir aşamadayız. Geçici ateşkes ya da çatışmaların durdurulması sağlandı ve insani yardımların ulaştırmak konusunda bazı olumlu gelişmeler var. Ama daha da önemlisi doğrudan olmasa bile Cenevre'de müzakereler tekrar başladı. İkinci tur başladı. Şimdi ara verildi. Üçüncü tura geçilecek. Bir taraftan siyasi bir çözüm için çaba sarf ederken diğer taraftan terör örgütleriyle mücadele, özellikle DAEŞ gibi Irak ve Suriye'nin topraklarını işgal eden terör örgütüyle mücadeleyi nasıl yapabiliriz? Nasıl daha etkili yapabiliriz? Arazideki güçlerle nasıl işbirliği yapabiliriz? Bunları konuştuk. Ve önümüzdeki günlerde askeri makamlar arasında da yine görüşmeler devam edecek. Kerry'nin yardımcısı Tony Blinken geçen hafta Ankara'daydı. 2 gün süren görüşmeler oldu bizim arkadaşlarımızla. Ben de kendisini kabul ettim. Irak'taki durum keza öyle. Libya'ya yardım etmezsek Libya'nın geleceği de risk altına girebilir. Ve tüm bu bölgesel konuları değerlendirdik. Avrupa Birliği ve göç konusunu da değerlendirdik. Elbette iki müttefik ülke olarak NATO ve diğer alanlardaki işbirliğimizi de görüştük ama iki ülke arasındaki ikili konuları da değerlendirme fırsatımız oldu. Önümüzdeki süreçte tekrar bir araya gelme konusunda da teyitleştik. Türkiye'de bir ziyarette bulunacak John Kerry 2014'te gelmişti. Uluslararası platformlarda sürekli kendisiyle görüşüyoruz, konuşuyoruz, ikililerde yapıyoruz. Fakat böyle tam anlamıyla bir Ankara'ya da ziyaret gerçekleştirmek istediğini söyledi. Önemli konular var birlikte çalıştığımız. Yani hem bölgesel hem küresel hem de ikili konuları değerlendirme fırsatımız oldu.
Çavuşoğlu, Türk-Amerikan ilişkilerinin bozulduğu yolundaki iddiaları ise yalanladı. İki müttefik arasında bazı konularda farklı düşünmenin normal bir süreç olduğunu kaydetti.
Şimdi ilişkiler, biz önemli iki ortağız ve ortak hedeflerimiz var. Ama bazen değişik konularda farklı düşünmeyebiliyoruz. Bu düşüncemizi de açıkça söylediğimiz zaman sanki iki ülke arasında problem var gibi. Hiçbir ülke, yani iki ülke her konuda %100 hemfikir olamaz. Mesela PYD konusunda onlar farklı düşünüyordu, biz farklı düşünüyoruz. Ama burada farklı düşünüyoruz diye küsecek değiliz.
Niye farklı düşündüğümüz konusunda birbirimizi ikna etmemiz lazım ki bizim elimizde deliller var. PYD ile PKK'nın, YPG'nin hiçbir farkının olmadığına dair belgeleri, bilgileri veriyoruz. Araziden onlarla beraber istihbaratlarının yine birlikte çalışmaları var. Dolayısıyla burada farklı düşündük diye, ilişkiler bozuldu diye böyle haber yapmak ya da yaygara yapmak doğru değil. Bunu çok seviyoruz. Burada da, Türkiye'de de bunu yapanlar var. Dolayısıyla Amerika ile Türkiye arasındaki ilişkilerde bir bozulma yok. Tam tersi stratejik ortaklığımız bugünlerde daha da önem arz ediyor ki biraz önce bahsettiğim konularda mesafe kat edelim. Bölgemize ve önemli sorunların çözülmesine yardımcı olalım.
Peki son görüşmenin ardından Amerika, Suriye'de bir güvenlikli bölge kurulması gibi uzun süredir iki tarafın gündeminde olan konularda Türkiye'nin görüşlerini daha iyi anlar bir duruma geldi mi? Çavuşoğlu'nun bu soruya yanıtı olumlu.
Tabii ki. Esasen güvenli bölge konusunda birçok ülke bizim gibi düşünüyordu, bölgedeki ülkeler. Fransa gibi bazı Avrupa Birliği ülkeleri de bizim gibi düşünüyordu. Ama esas problem bu güvenliği kim sağlayacak? Uçuşa yasak bölge temin edilebilecek mi? İhlal edilir mi? Esas endişe buydu. Şimdi çatışmaların durdurulmasıyla beraber yeni bir umut doğdu. Ve de facto güvenli bölgeler oluşacak. DAEŞ'ten temizlenen bölgeler olacak. Buralarda güvenli bölge olacak. Ve buralara evini terk etmek zorunda kalan Suriyeliler, sadece Türkiye'dekileri kastetmiyorum. Zorla onları geri gönderemeyiz. Gönüllülük esası gitmek isteyen olursa onlara da yardımcı olmak lazım ama 8 milyon yerinden edilmiş IDP dediğimiz Suriyeli var Suriye'nin içinde değişik yerlerde yaşayan. O nedenle bu güvenli bölgeler bu zor şartlarda yaşayan insanlara daha iyi bir hayat kurabilmemiz için önemli. Bu güvenli bölgeyi biz kendimiz için istemiyoruz ki. Suriyeliler için istiyoruz. Ve bu konuda Avrupa Birliği en son 18 Aralık'ta vardığımız mutabakatta Avrupa Birliği de bu konuda Türkiye ile birlikte çalışacağını teyit etti. Ve önemini bir kere daha gördü. Ve ABD de yine aynı şekilde güvenli bölgenin önemini biliyor ama biraz önce söylediğim soru işaretleri de hep birlikte aşmamız lazım. Gerçek anlamda güvenliğinin sağlanması lazım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bakan Çavuşoğlu, nükleer güvenlik zirvesine katılmak üzere bugün Washington'a gelen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a temaslarında eşlik edecek. Mehmet Toroğlu, Amerika'nın Sesi, Washington.